Survivor'da heyecan dorukta, Erkekler Haftası'nda oynanacak olan ikinci dokunulmazlık oyunu. Dün akşam Yağmur, Meryem, Seda ve Aycan arasında gerçekleşen kritik düello ile birlikte finale gidecek eşleşmeler netleşti. Bu akşam Yağmur Banda ve Aycan Yanaç arasında son düello oyunu oynanacak. Haftanın ilk eleme adayı dokunulmazlığı kaybeden All Star takımından Sedat oldu. Bu akşam haftanın ikinci dokunulmazlık oyunu ekrana gelecek. Mavi takımdan Almeda'nın akıbeti belirlenmediği için oyunlarda yine yer almayacak. Kırmızı ve mavi takım ikinci dokunulmazlık oyunu için yine kıran kırana bir mücadele gerçekleştirecek. Oyun esnasında İsmail sakatlanırken dışarıdan da arkadaş olan Hikmet ve Sema birkaç gündür kavgalarını bugüne de taşıyacak ve bu ikili arasında çıkan huzursuzluk takıma da yansıyacak. İkinci dokunulmazlık mücadelesini bu kez kazanan taraf kırmızı takım olacak. Mavi takım Ada Konseyi'nde isim belirlerken Batuhan Karacakaya'yı da Acun Ilıcalı tarafından bir ceza bekliyor.